Orada radyodan açtı.
Abi bastı gidiyor.
Selam dostlar. Yine bir av gününden herkese merhaba. Bugünkü misafirimiz İsmail kardeşimiz. Hoş geldin diyoruz.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İsmail, bugün beklentileri nedir?
Bugün ayağımın da uğurlu geleceğini düşünüyorum.
Alacağız bir şeyler.
Bugün bayağı bir alacağız abi.
Neredeyiz?
Abi açıldık işte Sam Samsun
Tekkeköy. Devam. Abdullah abi yine devam abi.
Tek köyüne devam abi.
Büyük avcılardan.
Bugün yirmi Aralık Cumartesi günü Tirsi'ye, Palamut'a, İstavrit'e, İzmarit'e geldik. Artık kış geliyor. Son avlarımız. Allah izin verirse yarın sabah kayığımızı evin önüne alacağız. Bakımını yapacağız. Bir dahaki sezon Allah'tan bir şey olmazsa avımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese rast gelsin.
Rast gelsin abi. Teşekkür ediyoruz. Devam. Dostlar avımıza başladık. Rast gelsin Abdullah abi. Devam.
Benim de ilk kayık deneyimim abi. Ne, ne kadar da olsa korkuyorum şu an, yalan yok yani. Abi çok büyük hissediyorum bugün ya ben. İlk defa geldim ve ilk defa.
Kutunda büyük mü hissediyorsun?
Efendim abi?
Efendim abi? Kutunda büyük mü hissediyorsun?
Evet, kutumda bugün çok büyük hissediyorum abi.
Var mı Berat bir şey?
Yok. Şu anda hiç vuruş yok, tık yok.
Vuruş.
Kovalamak lazım. Geldi mi?
Bir şey var ama ufak ufak olabilir. Niye bu hissedemiyoruz bunu ya?
Onda bir şey var herhalde abi ufak. Yok mu?
Kurşun var.
<laughs> Devam.
Yarım saat sonra falan var.
Geldi.
Hadi be.
Geldi. Nasıl geliyor? Bak bak.
Hani?
Dostlar geliyor. Aa, alttan yüze yüze geliyor abi.
Ama ben ben bunu söyledim ama.
Ay yaşa.
Yani ben Berat, Berat abinin
Ay yaşa.
ilk onun vuracağını söyledim.
Ya dostlar. Dostlar aldık. Devam. Dostlar ilk, ilk tirsimizi aldık. Ava devam ediyoruz.
Şu tarafa doğru at. Var mı?
Abi.
Demek ki balık orada ya.
Dostlar geliyor. Dostlar geliyor, bir tane daha aldık. Gel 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 gel.
Ben göreceğim abi bunu.
Ay maşallah. Dostlar bir tirsi daha aldık. Abla bunu salalım mı abi? Küçük.
Biraz ufak sanki ya.
Ufak değil mi?
Hmm.
Salıyoruz o zaman. Dostlar bunu salıyoruz. Saldık be.
Berat balık orada demek ki ya.
Aldın mı abi?
He.
Tamam abi, patı patı çekelim hadi.
Devam.
Evet. Bu güzel bir şey abi.
Oo güzel boy abi.
Ben bundan aşağısını almam zaten.
Güzel bu. <laughs>
En düşük bu. Öyle ufakları çekmem, iki saat çekeceğim, geri atacağım falan filan, uğraşamam.
Göstermemeye değer.
Dostlar bir tane daha aldık. Üçüncü tirsimiz.
Ama
Abi zapt edemiyorsun herhalde.
Benimkiler rahat durmuyor.
Zapt edemiyorsun herhalde.
Benimkiler rahat durmuyor. Aksi. Bak. Bak.
Ay maşallah.
Bak. Sürekli geliyor bak.
Geliyor mu?
Var mı bunda şu an?
En çok kim kovayı dolduracak onun yarışması.
Heh. Bak burada İsmail geldi mi?
Geldi mi? Yok.
Ben şimdi başladım ya İsmail.
biraz
Daha durmam yani. Bir tek namaza dururum.
Abi biz de varız abi.
O kadar. Başka durmam.
Gel abi. Al abi ikili abi ikili gel.
Bak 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 nasıl yüzüyor.
İkili geliyor bak.
Bak şuna bak. Bak nasıl yüzüyor bak.
Bak gel abi.
Ay maşallah maşallah.
A, yine aynı boyutta bu arada.
Ay maşallah. İsmail ben sana ne dedim?
İkili geliyor.
Bundan aç bak. Dur, havada bile gidiyor bak. Havada bile durmuyor. Dur oğlum. Dur oğlum benim.
<laughs> Ablam ikili geliyor abi.
Dur oğlum benim.
Gel kim ikili alacak gel.
Gelsin gelsin fark etmez. Benim bir tanesi sen iki tanesine bedel zaten.
Oo.
Ay ay
Ne bu palamut?
Şimdi şimdi işin rengi değişti.
maşallah.
Ee, Berat sen şimdi kaşındın ama Berat.
<laughs> Aa işte.
Sen şimdi kaşındın.
Al abi biz balıkçıyız abi. Dostlar kötek aldık kötek. Kocaman. Abla var mı bir açıklama şuna? Şuraya bakar mısın abi?
Ne o?
Bırak abi. Şuraya bir açıklama yap abi.
Ne o?
Yola abi devam.
Hiç ses etmeden bir tane daha çekiyor.
Benim oltamın sesi yeter zaten.
Ya bakacağız.
Yüzdüreyim biraz daha suda kalsın ya. Açıyormuş daha şimdi.
Of.
Bir tane daha gel yapıştı. Büyük gibi sanki abi.
Boş boş boş.
Gezdiriyor bak görüyor musun İsmail bak geziyor. Oo ne güzel geliyor bak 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 ne güzel geliyor.
Abi bu büyük.
Ay maşallah.
Bu büyük. Harbiden çok güzel.
Atla biz büyük alırız ya, seçmeci alırız abi. Dostlar bir tane daha büyük almaya devam ediyoruz. Ablam orada küçükleri çekmeye devam etsin.
Berat.
Oo kanlı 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 taze. Uuu. Kamışa bak İsmail ikili.
Kurtuluş kurtuluş.
İkili ikili. Yok tekli ya.
Oo.
Aha kaçtı.
Aa gitti ya, kaçtı ya. Dur ben onu ben onu yakal abi yakaladım bak kaçırdığını.
Kaçarken gördüm.
Kaçırdığını yakaladı.
Aa, onu Berat gelmiyor Berat. Berat gelmiyor Berat.
Kaçırdığını yakaladı.
<laughs> Ay herkes sana bakıyor.
Yardım et. Berat yardım et.
<laughs> Ben sana bakıyorum.
Berat. Berat. Berat gelmiyor.
Oo.
Berat bak yine.
Ananı satayım kamış.
Berat Berat Berat. Balık yüzüyor. Uçuyor lan bu.
<laughs> Al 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 geliyor geliyor.
İsmail sağlam tut.
Ono abi alt karıştı. İsmail bak İsmail. Ananı satayım.
Alt taraf harbi karıştı.
Kamış kırılacak abi, kamış kırılacak.
Bırak.
Karıştı mı ya? Ay maşallah şu kamerayı göster abi. Abi ipten beri şey yap, kamerayı göster. Üçlü. Göster abi.
Maşallah.
Tertemiz abi.
Bak bak.
Balıkçıyız abi.
Derya kuzusu bunlar.
Dostlar almaya devam ediyoruz. İsmail kardeşimizin ayağı uğurlu geldi. O bize sesleniyor abi.
Çok teşekkür ederim.
Geri geri gel.
<laughs> Geri geri geri.
Çak, çak, çaktırmadan.
Sıkıntı yok. Var mı abi?
Bak. O tarafa, o tarafa.
Aa bir tane peşinden geliyordu bıraktım biliyor musun? Aldın mı abi?
Sakin ol Berat. <laughs> Bak şunda var mesela, var şu anda. Saldı. Yok.
Aha bende var.
Var lan herhalde.
Bende de var, geldi. Ama gezdiriyor şu anda bak, görüyor musun? Oha! Ay yavrum benim. Dostlar aldık bir tane daha. Güzel av.
Sıçratır hep.
Dostlar avımıza devam ediyoruz. Güzel bir tane daha aldık.
Ha. Ha şey. Ya.
Güvenlik mi var? Aa seslenecek bak. Diyafonu aldı yani.
Karmaşanın ortasında bir güzel daha geldi. Abi bastı gidiyor.
Almaya devam ediyoruz. Wink wink wink.
Olaylı bir balık avı ama çok güzel geçiyor.
<laughs> Atla olaylı balık avından herkese merhaba dostlar. Almaya devam ediyoruz.
Çek şöyle.
Dostlar avımız çok maceralı, aksiyonlu, devam ki. <laughs> İsmail ne düşünüyorsun?
Abi böyle şeylerin olması bizi daha da çok cezbediyor. Yani biz durmayacağız. Biz devam abi, biz durmayacağız.
Devam değil mi?
Bizim amacımız belli. Bizi yıldıramazlar abi.
Aynen, almaya devam, rast gelsin.
Rast gelsin abi.
Aldım.
Ne taraftan?
Dostlar geliyor bir tane daha. Şöyle biraz daha geri çekelim. Gezdiriyor.
Güzel bir tane daha geldi.
Oo, güzel güzel güzel. Harbi güzel. Harbi güzel. Dostlar gösterelim şöyle. Avımıza devam ediyoruz. Devam. Aldım mı? Aldım.
Var mı?
Var abi. Dostlar geliyor bir tane daha. Gel oğlum oğlum ne kadar ağırlaştı bu. İkili. İkili. Ay maşallah.
Üstteki ne la? Tirsi mi hepsi onlar?
Tirsi. Tirsi tirsi abi.
Niye pahalı sen ya?
Dostlar. Aa bir tane, hatta bir tane kanca kopmuş. Dostlar aldık iki tane daha. Devam. Bak. Taha. <laughs> Devam. Oo burada aldım ha.
Yakında mı gel?
Ha burada aldım direkt.
Nasıl?
Yoruldum almaktan ya. Balık tutmaktan yoruldum dostlar. Yeter artık.
Biri, biri bir şey mi dedi ya?
Oo,
Biri bir şey mi dedi İsmail?
Vallahi abi şu an konuşmak düşmüyor. Balık konuşsun abi şu an. Şu an balık konuşsun.
Kötek kötek. <laughs> Atla abi. Kamera alıyor.
Tamam ben bırakıyorum balığı. Kanka bu arada.
Ne ya bu?
Hazır abi, hazır abi, hazır.
<laughs> Kamera görsün, kamera görsün, otursunlar kamera.
Arkadaşlar kamera görsün. Berat'ın tuttu. Ben tuttum bak.
<laughs> Abi bırak.
Yarısı kadar. Ondan sonra şey bize şey.
Biz onu sal bırak. Onu verir misin abi bana?
Al, al abi. Bunu salıyor mu ne abi, cebine mi koyuyorsun?
Dostlar. Saldık be. Aha gel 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 tosuncuk gel.
Havada bir şey ya.
Dostlar aldım bir tane daha geliyor.
Gel abi. Gelemiyor.
Bir ikili gelsin de.
Dostlar aldık bir tane daha. Devam. Tosun. Tosun.
Az önceki olanlardan sonra ben Berat abimin güzel bir karşılık vereceğini düşünüyorum.
Sıkıntı yok, alacağız balığı ya. Sıkıntı yok. Aldık mesela böyle. Görüyor musun? Geliyor. Gelmiyor. Gelmiyor, düştü. Gelmiyor, gelmiyor.
Nazar olsun abi.
Nazar boncuğu, sıkıntı yok, alacağız. İnat ettik.
Aynen öyle. Abdülhamit sessiz bir şekilde devam ediyor.
Sanki var balık İsmail. Bir bakalım. Gel oğlum. Allah Allah. Görüyor musun lan zıplıyor.
Abdülhamit bir tane daha aldı. Acilen karşı taraftan bir karşılık
Acilen.
Cevap vereceğiz, sıkıntı yok ya.
gelmesi gerekiyor artık.
<laughs> Sessiz sana geçeriz değil mi? Kafayı yiyeceğiz İsmail geçerken.
İsmail çek yeğenim. İsmail çek yeğenim. Bırak orayı bırak sen. Sen beni çek İsmail, orayı bırak. Allah Allah.
Bir tane daha.
İsmail gelmiyor İsmail. Gelmiyor lan. İsmail. Bak İsmail bak bak bak. Ay yavrum
Ay
Ay yavrum
ay. Ay
yaşa.
be.
yavrum.
<laughs> Ha, gö gören de bir şey çekiyor zannedecek.
Dur oğlum dur. Dur sakin ol oğlum, tamam. Akşam seni ızgara yapacağız. Dur.
Nerede Allah Allah balığı?
Az ileriden ha orası.
<laughs>
Ay maşallah. Çek İsmail. Bak şuna bak. Bak.
Bravo abi.
Rakip teknenin yanına geldik. Rakip tekneyi gösterelim. Bu benim balığı da çekmedin ama bu arada.
Evet. E, teknik bir arıza esnasında A- Abdülkadir abim güzel bir balık daha yakaladı. Bu arada rakip teknenin balığını.
Allah Allah. Bunda balık mı var ya? Allah Allah. Balık altta Berat.
Valla.
Allah Allah.
Bir anda bir anda bir tane daha.
Geliyor ya. Allah Allah. Ay, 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 ay. Yoruldum ya. Parmaklarım acıdı kanca çıkarmaktan. Balık tutmaktan.
Ben gelene kadar eğlen abi.
Allah Allah. Allah Allah. Allah.
Bir tane daha.
Allah Allah.
Bir tane daha geliyor. Güzel bir tane daha.
Ah, oo, güzel boy.
Güzel bir tane daha geldi.
Uçuyor bu ya. Oğlum gel dur oğlum. Ato.
Balık açıkta mı ya? Fener'in yanına geliyoruz.
Balık şey oldu herhalde.
Onun da aklı karıştı kardeşim. Balıkla nereye gideceğini şaşırıyor. Her yer balıkçı.
Nereye gitsen orada hain katiller var diyor.
Her yer balıkçı. Evet. Hava biraz bozmaya başladı. Geldiğimizde deniz dümdüzdü. Şu anda dalgalanma var. Şu anda yirmi Aralık iki bin yirmi beş. Havanın ne olacağı belli olmaz. Burası Samsun. Her an her şey oluyor Samsun'da.
Beş mevsim aynı anda yaşanabiliyor abi.
Aynen dediğin gibi. Beş mevsim mi var normalde?
İşte abi sen düşün yani Samsun'un havası öyle bir şey ki dört mevsim değil artık beş mevsime geçiyor.
İşte o yüzden.
<laughs> O yüzden onu belirtmek için söyledim.
Oo geldi, geldi.
Geldi.
Geldi. Sen rahat olsun abi ya.
Geldi. Berat son kurtulmaları.
Balıkçı var burada ya. Ay maşallah.
Ah maşallah.
Güzel. Gel bakalım, gel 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 gel. Dostlar bunu salacağız, küçük bu. Yakala bırak yapıyoruz. Devam. Saldık be.
Aman aman Berat aman.
Aman abi. Aman abi aman.
Alabora oluruz Berat.
Aman abi.
Berat alabora oluruz bak.
Aman, aman abi.
Dostlar olur öyle şeyler.
Olmuş la hepsi benim. Kova çok büyük. Kova ağır. Dökülmüyor.
Üç tane balık var abi burada.
Üç tane mi? Birazdan şovumu izlersin.
Oo kaldıramıyorum.
İçi, içi su dolu da ondan.
Kalkmıyor abi. Kalkmıyor abi.
<laughs> İçi su dolu da ondan baksana.
Of. Şöyle.
Allah Allah. Bak düşeceğiz ha. Dalga başladı.
Dalga başladı abi, biz kaymamız lazım.
Dalga başladı abi, yavaştan kayalım. Ben bile ben korkmaya başladım çünkü.
Yavaştan kayıyoruz. Aa, bu daha canlı ya. Elimi ısırır mı acaba ya? Berat bir an önce çıkmamız lazım.
Vallahi.
Deniz baksana.
Abi biz çıkamayacağız herhalde.
Berat abi yanaşır mı kenara?
Bilmiyorum ki, en azından kaya atlarız lan.
Nasıl ama bir anda deniz değişti? Görüyor musun?
Abi her şey bir de üç dakika içinde oldu ya neredeyse her şey üç dakika içinde değişti. Abi şu an şey gibi duruyorsun ya, Survivor'da, tamam mı? Ödülü kazanmış adaya dönüyor gibisin şu anda, biliyor musun? Öyle bir hava var yani şu an. Abdüllah abim de Acun Ilıcalı gibi. Elinde balıklarını sahneliyor.
Evet dostlar, bugünkü avımız son buldu. Samsun Tekkeköy'de Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.